Kapanıp topraklara ağlamadıysan, ölmekten bahsetme bana sakın bir daha. Sen ölünür mü sanıyorsun öyle kolayca? Daha dur, dur bakalım. Daha acılardan geçecek yüreğin paramparça. Dizlerini çekip karnına bir cam kenarında dalıp dalıp gideceksin. Yağmurlar yağarken sokaklara. Canın çekilip gidecek zannedeceksin bedeninden usulca. Sonra bir sigara, ardından bir duman tütecek efkarlı başında. Sayıp söveceksin biraz da sevenlere, sevmeyenlere, gidenlere belki. Elbette sen çileğin kalanlara. Sen ölünür mü sanıyorsun öyle kolayca? Anlamını yitirecek bir gün ömründen geçip giden ne varsa. Pencerelerde, kapılarda, soğuk duvarlarda asılı kalacak kan çanağı gözlerin. Kuşları göçmüş, mevsimini yitirmiş ağaçlar gibi kendi dallarına küseceksin. Serin gölgelerde savrulacak sararmış yaprakların, hoyrat rüzgarların kollarında. Peşini bırakmayan yalnızlığın adımlarında senden gidenlerin ayak seslerini duyacaksın. Ölünür mü sanıyorsun öyle kolayca? İrkileceksin bir gün kapının çalınışıyla, telefonun sesiyle, hiç ummadığın anda ölümün o korkunç acı çığlığıyla. Ne kadar boş olduğunu anlayacaksın hayatın. Kısacık ömrünün sonbaharında gitmelere meyilleneceksin. Sabrının sınırlarında ve boşu boşuna. Özlemler yapışınca var gücüyle yakana, kalmak nasıl bir şeymiş anlayacaksın bir vedanın ardında. Birkaç damla yaş düşüreceksin yorgun gözlerinden, siyah beyaz anılara. O gülen yüzünü arayacaksın eski fotoğraflarda. Göğsüne saplanan hançerle yeniden yüzleşeceksin. Hadi öl şimdi, İçinde ölenlerle birlikte öyle kolaysa. Sarılmadıysan bir mezarın taşına, öpmediysen solmuş bir yüzü, kapanıp topraklara ağlamadıysan, ölmekten bahsetme bana. Bahsetme bana sakın bir daha.